Merhaba sevgili gençler, BGM Matematik Okulu'na hoş geldiniz. Bugün 6. sınıf öğrencilerimizle bu yıl matematik dersinde hangi konuları işleyecekler? Önce konu konu, ardından detaylı olarak birlikte öğreneceğiz. Hem önümüzdeki matematik konuları hakkında biraz bilginiz olacak, hem de geçen sene öğrendiklerinizi kısaca böyle bir hatırlamış olacaksınız. Başlamadan önce dönem içinde çekeceğimiz konu anlatım videoları olsun, sınav hazırlık videoları olsun. Bunları kaçırmamak için aşağıdaki abone ol butonlarından kanalımıza abone olabilir. Ayrıca beğeni ve yorumlarınızla kanalımıza destek olabilirsiniz. Fazla uzatmadan hemen başlayalım. Bu yıl öğreneceğiniz konulara geçmeden önce ilk olarak bir hatırlatma daha yapacağım sevgili gençler. Bu konularla ilgili bu yıl öğreneceğiniz konuları, bütün konuları tekrar bir daha birlikte çalışacağız yıl içinde sevgili gençler. Fakat ben daha önceden çalışmak istiyorum diyen arkadaşlarımız olursa hemen önce kanalın ana sayfasına gidiyorlar. Orada şurada gördüğünüz gibi bir oynatma listeleri diye bir bölüm var. Bu oynatma listeleri bölümüne tıkladıklarında kanalımızdaki konu anlatım videolarının tamamının bulunduğu farklı farklı listeler çıkıyor. Oradan sizin konunuz olan 6. sınıf konu anlatım kısmına tıklıyorsunuz ve şöyle bir liste geliyor. Burada ilk konulardan başlayarak son konulara kadar tamamı sıralanmış halde liste halinde bulunuyor. Bunlara tek tek çalışmaya başlayabilirsiniz. Ben daha önceden çalışmak istiyorum, bir ön hazırlık yapmak istiyorum diyorsanız bu şekilde isterseniz çalışabilirsiniz. Evet sevgili gençler, ilk olarak konuları genel başlıklarıyla birinci dönem ve ikinci dönem olarak bir bakalım. Birinci dönemde ilk olarak doğal sayılarda işlemler öğreneceksiniz. Bu doğal sayılarda işlemlerin içeriğini birazdan detaylı olarak vereceğim. Ardından çarpanlar ve katlar konusu, yine yeni bir konumuz kümeler konusunu işleyeceksiniz. Ardından tam sayılar konusuna kısaca giriş yapacağız. Bakın birçoğu yeni konular bunlar. Daha sonra kesirlerde işlemler. 5. sınıfta öğrendiğiniz kesirler var ya, onun üzerine biraz daha konu eklenecek. Ardından yine ondalık gösterim ve birinci dönemi bu şekilde bitirmiş olacağız. İkinci döneme geldiğimizde ilk konumuz oran, ardından cebirsel ifadeler, artık hayatımıza x'li sayılar girecek. Sonra veri toplama ve değerlendirme, yine geçen sene 5'te öğrendiğiniz konuya benziyor. Veri analizi bölümünde yeni birkaç kavramımız var. Ardından açıları kısaca öğreneceğiz. Sonra alan ölçümü, alan ölçüleri, sonra çember, yine 4-5'te de öğrendiğiniz konulardan, geometrik cisimler, en sonunda sıvı ölçme konusuyla 6. sınıfı bitirmiş olacağız. Ana temel konu başlıklarımız bunlar sevgili gençler. Şimdi birazdan bu konuları tek tek içeriklerinde fazla da detaya girmeden neler öğreneceksiniz onu da hızlıca anlatacağım. Şimdi detaylara geçecek olursak sevgili gençler, ilk konumuz neydi? Doğal sayılarda işlemler. Burada ilk öğreneceğiniz şey tekrarlı çarpım. Yani geçen sene de öğrendiğiniz üslü sayılar konusu. Ardından işlem önceliği, hangi işlem daha önce yapılır, işlem sırası dediğimiz olay. Sonra ortak çarpanı alma veya dağılma özelliği dediğimiz yine işlem önceliğiyle ilişkili bir konumuz var. Sonra da doğal sayı problemleriyle bitireceğiz. En çok takıldığınız konulardan biri. Eğer 4 ve 5. sınıflarda da bu konuyu işlerken zorlanıyorsanız burada da biraz zorlanacaksınız. Çünkü doğal sayı problemlerinin bir yöntemi yok. Bol bol soru çözerek yapılıyor.
İkinci olarak çarpanlar katlar konumuz var sevgili gençler. Çarpanlar katlarda da bir doğal sayının çarpanı ve katları. Bu yeni bir konu. Tanıdık gelmeyebilir size. Sonra 2, 3, 4, 5, 9 ve 10'a bölünebilme kuralları var. Pratik bölünme kuralları. Asal sayı diye bir şey öğreneceksiniz. Asal çarpan diye bir şey öğreneceksiniz. Ve ortak kat, ortak böleni kısaca öğreneceksiniz. Aslında bu konunun asıl konusu 8. sınıfta sevgili gençler. Şu an 6'da şöyle küçük bir giriş yapıyorsunuz. Ardından kümeler konusu yine hayatınıza yeni giren bir konu ama çok zor değil. Bunun da asıl yeri 9. sınıfta işleniyor. Kümelere 6. sınıfta şöyle küçük bir giriş yapıyoruz. Kümelerle ilgili kavramları öğreneceğiz. Kümelerin nasıl gösterildiğini öğreneceksiniz. Kümenin eleman, eleman sayısı, boş küme, birleşim ve kesişim gibi kavramlarını ve özelliklerini öğreneceksiniz. Ve konumuz bitecek. Sonra tam sayılar konusuna geleceğiz. Bu da yine hayatınıza giren yeni bir kavram. Burada eksili artılı sayılardan başlayacağız. Hayatımıza yeni bir giren kavram ama bu konunun asıl tam sayılar konusunun asıl mevzusu da 7. sınıfta sevgili gençler. Şu an 6'da küçük bir giriş yapıyorsunuz. İlk olarak tam sayı nedir? Sayı doğrusunda nasıl gösterilir? Mutlak değer kavramı nedir? Sayılar nasıl sıralanır bu tam sayılar ve tam sayılarda toplama çıkarma nasıl yapılır? Bunu öğreneceğiz. Ve bununla birlikte aslında burada gördüğünüz konulara baktığınızda 1, 2, 3 tane yeni konunuzu ilk dönemde öğrenmiş oluyorsunuz. Şimdiki konularımız ise daha çok size tanıdık gelen konular. Çünkü 3'te, 4'te, 5'te hep işlediğiniz konular kesirler konusu ve ondalık gösterim. Yani ondalık kesirler konuları. İlk olarak kesirlerde, işlemlerde kesirler nasıl sıralanır veya nasıl karşılaştırılır? Kesirlerde toplama çıkarma nasıl yapılır? Bir doğal sayıyla bir kesir nasıl çarpılır? Bakın çarpmada ne var? Önce doğal sayıyla kesir çarpıyoruz. Ardından iki kesiri birbiriyle çarpmayı öğreniyoruz. Kesirlerde bölme işlemi ve kesir problemleriyle kesirlerde işlemler konusunu bitiriyoruz. Tabii öğretmenleriniz genelde buraya girerken 5. sınıfta kesirleri unutanlara kısaca kesir nedir, kesirler nasıl gösterilir, nasıl dönüştürülür gibi ifadeleri de öğretiyorlar. Ondalık gösterime geldiğimizde yine kesiri ondalığa nasıl dönüştürülür gibi konularla küçük bir giriş yapıyoruz. Bu 6. sınıfın konusu olmamasına rağmen 5'teki konuları unutanlara kısaca hatırlatma yapıyoruz. Ardından ondalık gösterimlerde çözümleme, ondalık kesirlerde yuvarlama ve ondalık gösterimde çarpma ve bölme. Bakın çarpma ve bölme var. Toplama çıkarma nerede? Toplama çıkarma 5. sınıftayız sevgili gençler. Hani 5. sınıfta bazı öğretmenlerimiz tabii ne yapıyorlar? Yine 6. sınıfta da toplama çıkarmayı kısaca hatırlatıyorlar. Sonra da bu çarpma bölme öğrendikten sonra 10, 100 ve 1000 ile pratik çarpma ve bölme nasıl yapılır? Bunu kısaca öğretiyoruz ve en son ondalık ifadelerde 4 işlem problemler yapıyoruz. Şimdi 4 işlem problemi yapmak için ne gerekiyor? Sen çarpmayı bölmeyi 6'da öğrettin. Ne var? Toplama çıkarma da lazım. Onu da ne zaman öğrenmişiz dedik?
5'te öğrenmiştiniz. Onu da kısaca yine 6'da öğretmenleriniz size hatırlatacak. Evet, bir sonraki konumuz oran sevgili gençler. Artık ikinci döneme giriş yaptık. Oran nedir? Oran nasıl kurulur ve oran nasıl karşılaştırılır onu öğreneceksiniz. Oranda eksik sayılar oluyor. O eksik sayı nasıl bulunur onu öğreneceksiniz ve birimli, birimsiz oran kavramlarını öğreneceksiniz. Ardından önemli bir konu, bundan sonra hayatınızın hep içinde yer alacak bir konu matematikte cebirsel ifadeler konusu. İşin içinde x, y gibi sayıların olduğu, hani büyük yaş, büyük sınıftaki arkadaşlarınız, abilerinizin, ablalarınızın yaptığı o matematiğe küçük bir giriş yapacaksınız burada. İlk olarak örüntüyü geçen sene öğrenmiştik ya. Mesela 2 artar, ikişer ikişer artar kavramlarını artık cebirsel olarak yazacağız. Sonra bu cebirsel ifadeler nasıl okunur, nasıl yazılır, örnek cebirsel ifadeler yazacağız birlikte. Sonra cebirsel ifadelerde değer nasıl hesaplanır, cebirsel ifadeler birbiriyle nasıl toplanıp çıkarılır ve bir doğal sayıyla bir cebirsel ifade nasıl çarpılır bunu öğreneceğiz. Yani buradan gördüğünüz gibi kesirler gibi, ondalık kesirler gibi yine çarpması, toplaması, çıkarması olan bir kavram bu cebirsel ifadeler. Ardından açılar konusuyla devam edeceğiz. Yıllardır işlediğiniz konular ama parça parça üstüne eklenerek gidiyor. İlk olarak açının ne olduğunu kısaca hatırlayacağız. Nasıl yazıldıklarını öğreneceğiz. Sonra hayatımıza yeni açı türleri girecek. Komşu açı ne demek? Tümler açı, bütünler açı, ters açı ne demek? Bunları öğreneceğiz. Ardından alan ölçümü, dörtgenler, üçgenler gibi konularda alan ölçümü konusuna geçeceğiz. Paralel kenarda bir kenara ait yüksekliği çizmeyi, ardından alan hesaplamayı öğreneceğiz. Sonra üçgende yükseklik ve üçgende alanı öğreneceğiz. Buradan anladığınız gibi bakın demek ki yükseklik ne ile ilgili? Alanla. Yükseklik alan, üçgende yükseklik, alan hesaplayacağız. Sonra alan ölçü birimlerini birbirine dönüştürmeyi öğreneceğiz. Sonra arazi ölçülerini öğreneceğiz. En sonunda arazi ile alan arasındaki geçişi yapacağız ve alan problemleri çözeceğiz. En zorlanacağınız konulardan biri olabilir bu sevgili gençler. Özellikle alan ve arazi ölçülerini birbirine dönüştürürken arkadaşlarınız çok zorlanmıştı geçen sene. Onun için bu konuya çalışırken kafanız karışmasın diye iyice dikkat edin. Tabii bu ne zamana denk geliyor? Ta Mart, Nisan aylarına doğru denk geliyor. Yani yılın sonlarına doğru denk geliyor. Ondan dolayı bayağı zamanınız var ama o konu geldiğinde bu söylediklerimi hatırlayabilirsiniz. Evet, yılın sonuna doğru geliyor sevgili gençler. Geometrik şekillerden devam ediyoruz. Çember konusuna geldik. Çemberi öğreneceğiz. Yine ilkokulda öğrendiğiniz çember kavramını. Burada çemberi çizmeyi, merkezini, yarıçapını ve çapını bulmayı öğreteceğiz. Sonra çapı ve yarıçapı verilen çemberin uzunluğu. Yani biz bu uzunluğu nasıl biliyorduk? Çemberin çevresini hesaplamayı öğreneceğiz. Ardından geometrik yani 3 boyutlu cisimlere geçeceğiz. İlk olarak dikdörtgen prizma nedir? Özellikleri nelerdir? Bunu öğreneceğiz. Sonra dikdörtgen prizmaya birim küplerle ilişkisini öğreneceğiz. Dikdörtgen prizmasının hacmini hesaplayacağız. En son standart hacim ölçüleri yani hacim ölçü birimlerini öğreneceğiz ve birbirine dönüştürmeyi öğreneceğiz.
Sonra sıvı ölçüleri. Bakın hacimden sonra sıvı geliyor. Çünkü sıvıların da bir hacmi var. Burada sıvı ve hacim arasında da dönüşüm yapacağız. İlk olarak sıvı ölçü birimlerini öğreneceğiz. Ardından hacim ölçüleriyle sıvı ölçülerini birbirine dönüştürmeyi öğreneceğiz. En sonunda sıvı ölçü birimleriyle ilgili problemler çözeceğiz. Bazen sıvı ölçüsü birim verecek, hacim isteyecek. Bazen hacim verecek, sıvı isteyecek. Yine burada da dönüşüm olduğundan dolayı iki farklı ölçüm arasında arkadaşlarımızın zorlandığı konulardan biriydi. Son konumuz da veri analizi sevgili arkadaşlar. Yine geçen sene yaptığımız gibi araştırma soruları nasıl oluşturulur, sonra bilgi nasıl toplanır, bunları nasıl düzenlenir onu öğreniyorduk. Düzenleme kısmında sıklık tablosu ve sütun grafiğini öğreniyoruz yine. Geçen sene de öğrenmiştiniz zaten. Ardından bu verileri, topladığımız verileri düzenleme, değerlendirme yöntemleri var. Bir, aritmetik ortalama. Bunu zaten ortalama olarak biliyorsunuz. Yeni kavram olarak açıklığı öğreneceğiz ve aritmetik ortalama, açıklık kavramlarını yorumlamayı da öğreneceğiz. Tabii bu bilgileri bitirdikten sonra da artık 6. sınıfın daha sonuna gelmiş olacağız. Tabii bu söylediklerim şu an size çok anlamsız geliyor. Biz sadece detaylı olarak neler işleyeceksiniz, neler öğreneceksiniz onu hatırlatmak istedik. Evet, yeni yılınızda hepinize başarılar dilerim sevgili gençler. Dediğim gibi bu yıl birlikte 6. sınıf konularına beraber çalışacağız. Yazılı sınavlara beraber çalışacağız. Bunları kaçırmamak için ekranda gördüğünüz logodan kanala abone olabilir. Yanındaki kutulardan diğer ders videolarımıza da ulaşabilirsiniz. Ayrıca takıldığınız bir şey olur, bana sormak istediğiniz ya da konu istekleriniz, video istekleriniz olursa onları da yoruma yazabilirsiniz. Yeni videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.